Bu da benim askerim. Size bir dakika müddet. Bir dakika içinde eğer askerim dışarı çıkmazsa... ...olacaklardan bir sorumlu değiliz. Yedi kişi mi alacaksın askerini? Dene ve gör. Ah siz Türkler. Hep bu dik başlı tavrınız yüzünden kaybediyorsunuz. Yapayalnız kalıyorsunuz böyle işte. Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünya ile savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız. Ay sizin Allah'ınıza kurban be. Şimdi tekrar say istersen. İçeri. İçeri. Çabuk içeri. Gelin içeri. Gel.